Tamam.
Acıyor mu?
Hı hı. Uyuşmuş herhalde. Zaferler turneye gitti hocam.
Nereye?
Gaziantep, Elazığ, Malatya o taraflara.
Aynı yerde çıkarsa bendendir, eksik yakmışımdır. Tamam.
Tamam.
Başka yerde çıkarsa sen daha önce ekmişsindir.
Ben daha önce ne?
Burayı kaşıyıp orayı kaşımışsındır.
Siz elini sürme dediniz. O günden beri hiç elimi sürmedim ben oraya.
Sürmedin ama bir şekilde havlu kullanıyorsun, şey yapıyorsun.
Ama hocam şey o. Bir ara da yine böyle büyüdü, kendiliğinden kayboldu. Düştü mü ne oldu bilmiyorum.
Şuradaki bu benleri görüyor musunuz? Yüzün her tarafında benler var.
Evet.
Arabanın sol camı açık gezdiği için, oradan ışık aldığı için görüyor musunuz?
Onları da yakacağız mı hocam?
Hep soldan ışık almış. Yüzünün sağ tarafında neredeyse.
Görüyoruz hepsini.
Dışarıda da yürüyoruz sürekli.
Tamam da yum gözü şöyle yap. Çevir. Çevir. Bak burada çok daha az. Görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Ama buraya bak. Ağzına kadar ben dolu. Ya da okulda otururken camlar sol taraftaymış.